Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Suretül Bera 14. Ayetin tefsirinden devam ediyoruz. Sümme ba'del haddi vel hassi, Allah-u Teala müminleri teşvik ettikten sonra, tahrik ettikten sonra cihada emerehum, müminlere emretti bir kitalim, kafirlerle savaşmayı sarahate açık bir emir, emri sarihi açık. Fekale subhanehu katiluhum, onlarla savaşın. Yuazibhumullahu bi eydikum. Savaşın ki Allah onları sizin elinizle azap etsin. Ey katiluhum ya ma'şel müminin fekitalukum, ey müminlerin tayfası onlarla savaşın. Fekitalukum, sizin savaşmanız onlarla lehum, onlara azabun. Azap olacak bi eydi evliyaillah. İşte Allah'ın dostlarının eliyle azap olacak. Ve cihadun limen katelem. Aynı zamanda cihaddır. Limen katelem, onlarla savaşana cihaddır ve onlara azaptır. Ve yuhzim, yuazibumullah ve yuhzim, yuzilluhum. Allah onları azap edecek ve onları zelil edecek. Bil esri vel kahri. Yani azap edecek, bir de onları zelil edecek. Ve yansurkum aleyhim. Onlarla savaşın ki, bunu hep cevabı emir ha. Katiluhum. Savaşın ki yuazibumullah, bu bir. Allah onları sizin elinize azap edecek bir. Ve yuhzim, ki onları rezil etsin iki. Ve yansurkum aleyhim yemnahukum zafer vel galebete aleyhim, size yemnahukum, size verecek. Ez-zafere vel galebete aleyhim, onların aleyhine, onların üstüne sizi zafer kılacak. 3. Ve yesfi sudure kavmi müminin. Müminlerin kalbini, yani sudur burada kalbidir. Yani sadır, göğüs, zikri mahal mı? Kalplerini rahatlatacak. Yeşfi kulubel müminin. Allah müminlerin kalbini rahatlatacak, şifa verecek. Bi i'lâ-i dinillah ve ta'zibil kuffar ve khizyihim. Allah'ın dinini yüceltmekle ve yani müminler mutlu olacaklar. Allah'ın dinini yücelecek siz savaşırsanız ve kafirler azap görecek ve khizi, rezil olacaklar. Kale İbn Abbas radıyallahu anhuma hum kavmun minel Yemen yeşfi sudure kavmi mümin, kavmi müminin. O kavmi mümin kimdir? Yemen'den bir kavmdi. Kadimu Mekke, Mekke'ye gelmişlerdi. Feeslemu, Müslüman olmuşlardı. Felaku, çektiler min ehliha, ehli Mekke'den eden kesiren. Birçok eziyetle karşılaştılar. Feşekev ila Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, men şikayet ettiler. Bunlar bize çok çektiriyor, çok eziyet ediyor. Fekal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi, ebşiru.
Size müjde olsun. Fe innel ferece karibun. Yani sevinin. Ferec karib. Ferec o sıkıntıdan çıkmak, ferahlık yakındır. Ve yuzhib gayza kulubihim. O müminlerin kalbini şifa verecek ve onların kalbindeki o öfkeyi götürecek. O işkence gören müminler ha. Yuzhib ha izale edecek Allah ha ma biha o müminlerin kalbindeki olan min gayz öfke ve gam ha, işte o keder ve kerb yani sıkıntı ve aynı zamanda bu cümle ve yuzhib gayza kulubihim ket te'kidin şifa sudur ha ya yani kalplerini gönüllerini rahatlatacak, yani onların o öfkesini mesela götürecek yani ha. Aynı zamanda onun tamamlaması gibidir. Ve faydetu ha, bu ikinci mesela cümlenin yani bu tefsirin faydası veyahut da tekidin faydası ya. Niye tekid yapıyor? Tekidin ne faydası budur? El mübalağatu fi ce'alihim. Mübalağa yani son derece ifade ediyor ki fi ce'ali müminler mesrurine sevinecekler bima yemunnullah aleyhim. Allah'ın onlara yettiği nimet ihsanına sevinecekler. Mesrurine bima yemunnullah aleyhim nedir ha? Allah'ın onlara lütfuyla sevinecekler nedir? Min ta'zibi a'daihim. Adalarını düşman ki nedir o Allah onlara verdiğini onların düşmanlarını azap edecek. Şimdi onların kalbini rahatlatacak, şifa verecek. O bir de diyor onların öfkesini götürecek. Yani bu tekittir zaten. Yani demek onlar çok sevinecekler yani ha. Emere Teala bi kitalim. Emere Teala Allah emir etmiş bi kitalim ha. Mesela kafirlerle savaşmayı ve zekere fihi o savaşmakta. Zekere fihi o savaşmakta Allah Teala emir zikretti hamsete enva minel fevaid. Onlarla savaşın beş fayda var. Beş fayda. Ve hiye o fayda izlalum. Onları zelil etmek var bir. Ve tazibuhum onları azap etmek var iki. Vel intisaru aleyhim. Onların üzerine intikam, intisar. İşte muzaffer olacaksınız üç. Ve şifa'u suduril mu'minin. Müminlerin kalbi şifa olacak yani rahatlayacak 3, 4. Ve izhabu gayril kulub. Kalplerindeki o öfke gidecek 5. Kullu vahid minha ya'zimu mevku'uhu iza enferede. Allah. Bunların her birisi yazumu büyür mevki'uhu yani söyle konumu tek olduğu zaman her birisi yani yüksek bir mertebedir, yüksek bir inamdır, ihsandır. Fe keyfe biha nasıl olur da ki o beş tanesi izeçtemel bir arada olsa nasıl artık söyle ihsan olmaz mı? Yani her birisi tek başına büyük bir nimettir. Hepsi bir cem olursa haydi hay mesela büyük olur. Ve yetubullahu ala men yeşâ kelamun müstenefun. En yemunnullahu ala men yeşâ minhum bittevbeti ve duhulu fil İslam. Yani olabilir. Allah mesela onlardan o kafirlerin içinde hiç mi birisine hidayet nasip olmayacak? Allah dilediğine tevbe nasip edecek. Yemunnullahu ala men yeşâ minhum. Allah minnet edecek, yani ihsan edecek. Bir tevbe, onlardan dilediğini tevbe nasip edecek ve duhulü fil İslam, İslam'a girmeyi nasip edecek ki Ebi Süfyan. Vallahu alimun hakim. Ey alimun bil esrar, her şeyi bilen, gizlilikleri, la tahfa aleyhi hafiye, hiçbir gizlilik onun üzerine gizli değil. Hakimun la yef'alu illa ma fihi hikmetun ve maslahatun. Yapmaz illa bir şey ki hikmet var, maslahat var, fayda var. Onun mutlaka bir mesela menfaati var, yerli yerine yapar yani. Öyle yersiz, gereksiz iş yapmaz. Boş, boş işler yapmaz. Kâle Ebu Suud ve lekad encezallahu subhanahu cemi'a ma vaadahum bihi. Allah enceze ifa etmiş. Cemi'a ma vaadahum bihi ala o vaat ettiklerinin hepsini mesela incaz etmiş, yani yerine getirmiş. Ala ecmeli ma yekun. En güzel olacak şekilde, en iyi şekilde, ehseni ma yekun. En güzel olacak şekilde. Kâne ihbaru aleyhissalatu vesselam bizalike kable vuku'i mucizeten azimeten. Allah sonradan o vaatlerini gerçekleştirmiş. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem bu ihbarı, ihbarı sallallahu aleyhi ve sellem bizalike o mesela gerçekleşen şeyleri kable vuku'i. Daha olmadan evvel mesela o vaatleri Peygamberimiz dile getirmesi bu mucizeten azim. Büyük bir mucize oluyor yani. Evet ya Allah o vaatlerini tamamen yerine getirmiş ama zaman gelmeden evvel bu vaatleri Peygamberimiz dile getirmişse ki Allah ona söylemiştir. Bu mucizedir ki yani Peygamberimizin peygamberliğini ispat ediyor yani hak peygamber olduğunu ispat ediyor. Allah tarafından söyle haber veriliyor. Allah ona söyle gelecek şeyleri haber veriyor ve o da söylüyor ve gerçekten oluyor. Bak tam mucize. Em hasibtum em tutraku, yoksa siz zannediyorsunuz ki em tutraku, yani başıboş bırakılacağınızı mı zannediyorsunuz? Yani size hiçbir görev düşmeyecek mi? Yani hep böyle istirahatın rahatınıza mı bakacaksınız? Yok.
Em munkati'atun yani bel. Ey bel ezanentum ha işte em munkati'a yani muhakkabından atıf değildir yani ha. Müstenifedir. Ey bel yoksa siz zannediyorsunuz ki ya maşel müminin, ey mümine siz bunu mu zannediyorsunuz? En tutraku yani terk olunacağınızı bir gayri imtihan ve ibtila, yani hiç imtihansız, ibtila belasız öyle nasıl bırakılacağınızı ki imtihan ve bela olmadan yu'rafu sadiku minkum fi dini minel kâzibi fi ya. O imtihan ki öyle bir imtihan ki yu'rafu sadiku minkum fi dini minel kâzib ya. Öyle bir imtihan ki o nasıl doğru olan, dininde samimi olan yalancıdan bilinir. Yu'rafu sadiku minkum fi dini minel kâzib. Yu'rafu minel yani aralar birbirine ayrılırlar ha. O imtihanla sadıkla kazip ayrılırlar. Öyle bir imtihan olmadan ha, öyle terk edileceğinizi ve imtihana tabi tutulmayacağınızı mı zannediyorsunuz? وَلَمَّا hal hal وَلَمَّا يَعْلَمِ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ جَاهَدُوا مِنْكُمْ وَلَمْ يَتَّخِذُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ وَلَا رَسُولِهِ وَلَا الْمُؤْمِنِينَ وَلِيجَةً. Allah daha bunları sizden bilmeden ki yani cihad eden ve Allah ve Resul'ün dışında ve lem yettehizu min dunillahi ve bir gizli dost edinmeyen, kafirlerden gizli dost edinmeyen, yani Allah bunları sizden bilmedikçe ha, nasıl siz öyle başıboş bırakılacaksınız bilmedikçe, yani demek bunlar sizden olacak. Ha, sizden olacak ve ilmi söyle vaki olacak. İlmi söyle ilmi ezeli zaten vardır. Allah-u Teala ezeli biliyor. Vaki, ilmi vaki, ilmi zahiri. Ha, o gizli ilmi zaten vardır. Ha, zahiri olarak bu icraat olacak. Ha, ne söyle ilmi ne söyle vaki, yani buna vakı oldu. Bir de o vakı olan şeye ilmi taalluk eder. O vakı olmadan evvel o ilmi ne söyle ezelidir. O vakı olduktan sonra vakı olduğu zaman ilmi tencizidir. Ha. Vel hal ennehu daha siz öyle mi zannediyorsunuz? Başıboş bırakılacağınızı, imtihansız bırakılacağınızı mı zannediyorsunuz? Vel hal ennehu lem yetebeyyenil mücahidu minkum min gayri. Sizden mücahid olan, cihad eden, cihad etmeyenden zahir olmaz. Lem yetebeyyen yani birbirinden ayrılmamış mücahid, gayri mücahid. Vel muradu bil ilmi huna ilmu zuhur la ilmu hifa. O gizli ilim değil. Gizli ilim zaten Allah'ın gizli bilmediğimiz ilim. Bir de ilmi zuhur yani göz göre görülen ve icra yoluyla icraata geçen ilim. Fe innehu Teala ya'lemu zalike gaybe. Allah Teala zaten o İlmi gaybiyle biliyor. İlmi gaybi yani kimse bildirmeden, kimsenin haberi olmadan Allah biliyor. Feerade o gaybi biliyor. Feerade istemiş izhare maalimehu. O bildiğini meydana getirmek, vakı etmek. Niye? Liyecâzi alel ilmi. O bildiğin üzerine ceza verecek. Yani sadece Allah-u Teala biliyor ki bu adam söyle cihad edecek. Onun üzerine mükafat vermez. O adam cihad edeceğini biliyor ve o bir zamanı gelince tam cihadı icra ediyor, ona mükafat veriyor. İlmi hafi daha önce vardır. Ya'lemu zâlike gayben. İlmi gaybi olarak biliyor. Ama feerade adam yani Allah-u Teala biliyor ki Zeyd mücahittir. Cihad edecek. Bu ilmiyle tek ona mükafat vermez ki. Yani biliyor ki Zeyd cihad edecek, zamanı gelince söyle cihad ettiği zaman işte bu bunu izhar ediyor. O bildiğini meydana çıkarıyor. Ve onun üzerine ona mükafat veriyor. Ya arada izhara malimehu yücazi alel ilmi. İşte o yani demen ki Allah Teala haşa bilmiyor mu diyor. Biliyor. Biliyor ama o bildiğini izhar etmek istiyor yani ha. وَلَمَّا يَعْلَمِ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ جَاهَدُوا مِنْكُمْ daha Allah mücahitleri bilmiyor yani bir ilmi zuhuri, ilmi vaki olarak ha, daha o ilm zahir olmamıştır. وَلَمْ يَتَّخِذُوا الَّذ۪ينَ جَاهَدُوا مِنْكُمْ وَلَمْ يَتَّخِذُوا atfı cihad onun üzerine. O kimseler ki sizden cihad edecekler bir de وَلَمْ يَتَّخِذُوا edinmeyecekler min dûnillâhi ve lâ rasûlî. Allah ve Resulünün dışında vel müminlerin dışında velice. Allah ve Resulü müminleri bırakıp velice yani gizli dost, kafirlerden bir gizli dost edinmiyor yani. Tabii ki bu da önemli. Cihadu fisebillah ve lem yetteha. O müminler ki, o kimseler ki Allah yolunda cihad edecekler, cihad ediyorlar. Ve lem yettehidu tutmuyorlar bitaneten. Gizli dost ve evliya minel müşrikin. Müşriklerden dost edinmiyorlar ki yufşune ileyhim bitane odur. Gizli dost ki yufşune ileyhim esrarahum. Sırlarını onlara izhar edecek ve yuvalunahum. Onlarla diyalog kuracaklar. Min dun müminin, müminleri bırakıp onlarla diyalog kuracaklar. Öyle değil. Yani cihad edip ve müminlerin dışında kimseyi dost edinmiyorlar. Vel garadu minel ayet. Bu ayet-i kerimeden gaye budur. Ennallâhe Teala Allah la yetukun nase. İnsanları terk etmeyecek. Dune temhisin. Temhis işte onları belli bir süreçten geçirecek. Temhis. He? Ayırma ha. İşte imtihan edecek ki kötüyü iyiden ayıracak. Yani temhis ki temiz edecek. Temiz.
Yazaru fi tayyibu minel habis. Temhis olacak ki tayyib iyi, minel habis kötüden belli olacak ki işte ondan sonra Allah ona cennetini verecek. Böyle cennet ucuz değil. Vallahu habirun ma ta'melun. Ey ya'lemu cemi'a amalikum. Bütün amellerinizi bilir. La yakhfa şey'un minha. La yakhfa aleyh. Allah'ın üzerine hiçbir şey gizli değildir. O gitti. Ma kana lil müşrikin en ya'muru mesacidallah. Yani müşriklerin bu el vermez, caiz değil. Yani şimdiye kadar zoruyla söyle evet diktatörlükleriyle, zulmüyle yani Müslümanlara zulmediyorlardı. Mescid-i Haram'a da el koymuşlar. Kabe bizim diyorlardı. Kabe <laughs> malzemede putları dikip şirk koşuyorlardı. Allah'a şirk ediyorlar. Bir de Allah'ın Kabe'si, Allah'ın evini kullanıyorlar. Böyle bir şey olmaz. Yani şimdiye kadar güçlüydüler, müminler zayıftı. Ama bugün müminler artık güçlendi. Onlara böyle bir fırsat yok artık. Makan yok. Yani el vermez artık müşriklere. Böyle bir şey yani sahih olmaz. En ya'mur mesacidallah. Allah'ın mescidlerini tamir etsinler. Yani söyle imar etsinler. Yani şenlendirmeleri işte yani goya biz hizmet ediyoruz. La yasih ve la yestakim ve la en ya'mur şey'en minel mesacid. Mescidleri tamir etme yani o mescidlere cemaat olma yani imar zahiri olarak da hizmet veya manevi olarak da işte gidip caminin içine cemaat oluyorlar. Şahidine ala enfusim bil küfrü. Yani cami ehli, cami cemaat oluyorlar ve şahidine ala enfusim bil küfrü. Nefslerinin üzerine şahitlik veriyorlar küfürle. Yani aynı zamanda şirk koşuyorlar ve bir de cami ehli oluyor. Olmaz böyle bir şey. Yani hale kevni mukirrine bil küfrü yani. Küfrü ikrar ederek, natikine bihi, küfrü nutk eder, şahidine ala ya. Yani işlerindeki küfürleri aynı mesela diliyle söyleyerek, natikin bi akvalim, afalim, haysu kanu yekulne fi telbiyeti mesela. Yani Kabe'yi tavaf edince telbiye getiriyor, lebbeyk diyorlar. Lebbeyke la şerike lek. Ya Rabbi biz senin emrine amadayız. Hiç ortağın yok. İlla şeriken huve lek. Yani haşa. Bir şerik var. Yani o senin temliku ve ma melek. Sen ona maliksin, o sana malik değildir. Yani yine şerik diyorlar. İşte o ağızlarına o pis kelime çıkıyor. Yanunel esnam gayeleri işte şerik var. Yani gayeleri onlar kastediyor putları. Ve kanu kad nasabu asnamahum. Yani onlar Putlarını dikmişlerdi haricel beyt, Beytullah'ın dışında. Ve kan, bak bu kadar rezalet yani. Ve kanu yatufune, Beytullah'ı tavaf ediyor uraten, çıplak. Kullama tafu tavfeten, her bir tavaf yaptığı zaman, bir tur attığı zaman secedül asnam. Yani putlara secde ediyorlar. Yani bu kadar rezalet olmaz. Vel mana la yasuhu lehum. Artık onlara el vermez. En yecma'u beyne emreyn mutenafiyeyn. Onlara artık böyle bir fırsat yok. İki çelişki bir zıt işi. Bir imareti mescidillah ma'al küfri billahi ve ibadeti. Allah'ın mescidlerini tamir edeceksin. Yani işte cami cemaati olacaksın. Gidip ibadet edeceksin. O Allah'a küfür edip ma küfrillahi küfri billahi ve ibadeti. Allah'a inkar etmek ve onun ibadetini inkar etmek, yani putlara ibadet etmek, yani şirk koşmak. Ha, bu ikisi olmaz yani. Bir arada olmaz yani. Ulaike, onlar var ya, onlar, ha, onlar o mevsufun bil evsaf, işte o vasıflarla vasf olan müşrikler, habitat ama amelleri hep boşa gitmiştir yani batalat amalum. Ha, yani ibadet de etseler, tavaf da etseler ne yap? Niye? Bima karna mine şirk, yani bisebebi ma karna mine şirk. Ha, o amellerle şirk olduğu için artık amellerin hiçbir geçerliliği yok. Ve finnârihum halidun. İstediği kadar o şirkle istediği kadar amel yapsınlar. Onlar ateşte ebedi ebedi kalacaklar. Makisune finnâri cehennem ebeda. Ebedi ebedi cehennemde kalacaklar. İnnemâ ya'muru mesacidallah men âmene billahi vel yevmil âhir ya. Ancak mescidleri tamir eder. Tamir dedik ya, tamir-i zahiri, işte temizleme, bakım, o tamir-i manevi, cami, cemaat olmak, orayı şenlendirmek. Kim bunu yapar? Men amene billahi vel yevmil ahir. Ey innema testakimu, düzgündür, sahihdir. İmaretül mesacid, mescidleri tamir etmek ve teliku layıktır. Bil mu'minil musaddiki bi vahdaniyetillah. El muqin bil ahire. Ya ona layıktır. Mümin ki Allah'ın vahdaniyetini tasdik eder, o ahirete iman eder ve akame salat, namazını dosdoğru kılar ve ate zekat, zekatını verir. Akame salatel mektube ha. Ya o farz namazı yerine bir hudud ya hadleriyle, adablarıyla, erkanlarıyla ya akame salat. Bak namazı düzgün kılar. Yani biz bak baştan sağma olan namaz namaz değildir. Bak namazı düzgün kılar. Düzgün şartlarıyla, edepleriyle. Ve edde zekatel mefrudete bi şurutiha. O şartları tabi olduğu zaman zekatını verir. Zekat işte şart nisabdır, havldir gibi.
Bir de velem yahşa illallah, yani o müminin vasfıdır. Men amene billahi vel yevmil ahir ve akames salâ ve ate zekat ve lem yahşa, o mümin ki korkmaz illallah. Khafallah ve lem yerheb ahaden siva. Allah'tan korkar, onun dışında kimseden korkmaz. Fe asa ulaike en yekunu minel muhtedin. Umulur ki bunlar ehli hidayet olur. Yani işte bunlar bu kadar bu üstün vasıfları bir araya getirir. Bunlar hidayet ehli olması umulur. Siz ise yani hiçbir şey, müşrikler, kafirler, bunlardan hiçbir tanesini yerine getirmiyorsunuz. Siz nasıl ehli hidayet olursunuz yani bak. Efe asa, yani umulur en yekunu fi zümretil muhtedin. Ya bunlar muhtedinlerin cemaatine lahık olur yevmel kıyamet, kıyamet gününde. Kâle İbn Abbas radıyallahu anhuma kullu asa fil Kur'an vacibetun. Allah azze ve celle asa dedi mi yani o kesin yapacaktır yani. Ha. Allah azze ve celle büyük, azim Allah, bunu yaparsanız yani işte cennete girme umudunuz var. Yani girme o kesindir yani. O zaman o Allah'ın yanında yani mesela Allah'ın haşa böyle şeyi yok yani, vaadine ihlafı olmaz. Şaka maka yok. Kullu asa fil Kur'an vacib. Kâlallahu nebi asa en yeb'aseke rabbuke makamen mahmuda. Yani umulur ki Allah seni makam-ı mahmuda ulaştırması, sana makam-ı mahmud nasip etmesi umulur. Yakul İsra 79. Yakul Allah Teala diyor inne rabbeke seyeb'asuke makam-ı mahmuda. Bak, seni kesinlikle gönderecek makam. Ve mesela eşşefaatu, makam mahmud nedir? Şefaat makamıdır. Evet. Ve kâle Ebu Hayyan ve asa minallahi teala vacibetun. Ha. Allah tarafından asa var. Allah asa kullandıysa kesin olacak. Haysu mevakat fil Kur'an. Kur'an'da nerede vakı olursa olsun. Ve fi tabir bi asa. Ha, burada asa ile yani tabir etmekte asa umulur. Yani kat'un li atma'il müşrikin. Burada onların tamerlerini, müşriklerin o umutlarını kesiyor ki en yekunu muhtedin. Ha, muhtedin olma umutlarını kesiyor. Niye? İz çünkü bak men cema'a hadil hisal erba. Bu dört hasleti cem eder. Allah'a iman eder, ahirete iman eder, namazı dosdoğru kılar, zekatı verir. Ve lem yahşe illallah. Ha, bunları cem eden bir kimse cü'ile halu hale men turca lehul hidaye. Bu güzel üstün vasıfları cem edenin hali öyle bir haldir ki ona hidayet umulur. Ha, böyle bu evsafları yapan kesin hidayet ehli değilse fekeyfe bimen huve ari minha, o evsaflardan ari olan, hali olan nasıl hidayet ehli olur? Ya Bunları yapan umulur. Hidayet ehli olması umulur. Yani böyle bir umut söyle, umut bağlasınlar. Hidayet ehli olma umudunu yapsınlar. Ama söyle bunlar hiç o fekeyfe bunlar umuyorsa fekeyfe bimen huve alim minha. Bu evsaflardan hali olan nasıl hidayeti umar? Ya ve fi aynı zamanda bu tabirde tercihül haşyeti alacağ. Aynı zamanda bu tabirde yani bir korku ondan sonra umuda tercih etmek, yani ağır bas korku, yani korkmak lazım. Korkman lazım. Yani bu ameller yaptığı zaman kesin ben cennete giriyorum böyle şöyle cenneti garantilemiş gibi çok emin olmayacak bir insan korkacak, korkacak. Umut odur yani. Umut kesin değildir yani ha. Elini kolunu sallıyor, ben artık cenneti hak ettim. Yok yani. Ve raftul ihtirari ha. Burada aynı zamanda bu tabirde raft terk var. İhtirari gururlanmayı bir amali saliha. Salih amellerle gururlanmayı terk ediyor. Yani ha, salih amellerle gururlanmayın. Ha, yani yaptığınız salih amellerle ne söyle kesin biz cennete gireceğiz diye böyle mesela garanti yapmayın. Allah'ın mesela azabından da korkmak lazım. Mesela rahmetini umut ediyorsunuz ama diğer taraftan bir korku içinde olmak lazımdır yani ha. Şımarmamak lazım velhasili. Yani azmamak lazım yani ha. Nefsine yüz vermemek lazım ha. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.